Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görev yapacağız ama önce Supercell kralımız, kral derken gerçekten kral diyorum. Supercell abimiz bize gizemli vermiş. Ne çıkacak tahmin edin. Ben diyorum ki güç puanı. Sprey. Sprey diyenler kazandı. Bakın şu kostümü çok almak istiyorum. Hedef ise buna taş biriktirmek olsun. Zaten taşım da baya bir var. Kupa yolunu hatta bitirmek. Hadi biz. Aşamalı kasmamız gerekiyor birinci görev için. Aşamalı. Ne yapsak burada fark etmiyor. Orada seçeceğiz. Kokulu konteyner mi? Tuvaletim geldi ama şu an hiç de olmaz. Neyse yapacağız. Bu maçı hemen bitirmeliyiz. Çünkü çok geldi. Ama neyse. Clancy halleder bu çöp. Çöp çocuklar onları da toplayacağım. Hadi alın alın alın. Şimdiden bayağı bir hasar verdik. Gale evladım bana saldı. Neyse halledeceğiz. Ben böyle ikinci rütbe olayım, içlerinden geçiyorum. Clancy bir keskin nişancı bence. Clancy'ye yakında kostüm ve hiper şarj geliyor, onlara alacağım, haberiniz olsun. Bu arada şu an yeniliyor. Ta ki bugüne kadar. Şimdi geliyoruz. Arnold karşı rakip. Yardım. Help. Help me. Nasıl? Bir çöp. Kesin.
Onları alırsın. Yani yenildik. Şimdi tuvalete gidebiliriz. Devam edebiliriz. Yaptık geldik. Görevleri bitireceğiz. Karlı kostüm alacağız. Mik dostum. Hayır, Miko alacaktım. Osman'ı. Halledeceğiz, halledeceğiz. Bunları halledeceğiz. Onlar çöp. Biz bırı. Muhammed 8. Abi 31 lazım bunlar nasıl? Şu Shelly'nin toksikliği ben. Toksikliği Edgar'da yok. Selam dedem, çay kahve istiyor mu? Buralarda gale. Abi bir yandan Edgar, bir yandan Gale. Ben kiminle uğraşıyorum? Bir yandan Edgar, bir yandan Shelly, bir yandan Bye bye. Ya kilimi çaldı Osman. Ya herkese yaşanmıştır. Birisi senin keseceğin karakteri kesmiş. Yaşamayan bunu Brawl Stars'ta yoktur. Brawl Stars'ta diğer bir kimsenin yaşamadığı, herkesin yaşadığı daha doğrusu. Böyle bir maç kaybedince hemen onun bot oynuyoruz. Onlarla oynuyorum böyle, hiç eğlenceli de değil. Kesin abi onları bize. Bu maç asla beraber değil. Şimdi onların içlerinden geçmeye gidiyorum. Honda Civic gel. Neden değil Honda Civic dediğimi ben de bilmiyorum. Honda Civic. 8 kalp Osman. 8 kalp Osman. Gelin, gelin. Alın abi, alın alın.
Overtime oldu. Erken oldu. Osman abi. Pas. Yeter artık. Bu adama arkadaşlık isteği yolda. Eyvah, bana ne?
Turbo time!
Supercell abimiz bu sefer bize ne vermiş? Bu kötü oldu. Oyundaki en boş şeyi size göstereyim. Bak bizde bu kadar var. Ya çok gereksiz. Kimse bunları almıyordur. Alan varsa almasın. Taş mı hadi? Miko son tutorial. Alalım bu sefer. Miko yok. Hayır. Bu arada Miko'yu sevenler like atsın. Niye bunu dediğim? Clancy'yi sevenler de like atsın. Figs'i sevenler de like atsın. Bu arada sürüm eski değil. Oyun böyle.
Yeah, this is just a side gig.
Kes onu. Ben şuralara fırlat. Ha, ben daha iyi zıplarım.
Hey, hey, hey. Yeah, go ahead, just keep laughing.
İşte geliyor. Bismillah. Bismillah. Kurtarın beni. Yeter artık. Şu an ana rakipleri benim. Adamları darladık.
Aman aman.
No monkeying around.
Ya o dislike'ı ben sana yedireceğim. Sabote.
Go, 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 go!
Bu video bu arada haberiniz olsun tam bir saat sürecek. Yani bir saat kasacağız. Tamam, Fang önerdi. Fang alalım. Leon ve Spike ve Fang'i sevenler like atsın. Ama içinden birini seviyorsanız. Birini seviyorsanız. Orada. Bir buz. Karşıda bir tane Mortis. Mortis bana. Neyse. Şu an beni tanıyan varsa yorumu yazsın. Adım ne? Bilin bakayım. La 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 la. La la la. Bir saat yeni kasacağız. Şu an var ya. Düşünsenize o kostümü de alamıyormuşuz. Ana hedef o kostüm. Öyle para falan da harcamıyoruz. Gördüğünüz gibi. Biz bileğimizin gücüyle kazanırız. Öyle para harcayarak değil. Bir kuruş harcama onun için. Bir kuruş. Kendi ellerimle kasarım. Belki kaybettik. Abarttım ben. Tamam. Az önce ne yaptım öyle ya? Ultiyle falan. Yeter artık. Bak bana topu attı. Buradalar, buradalar.
Ağlamayın. Şuru birden gelebilir. Şuradan bir. Aşamalı görevlerimiz bitti.
Let's go, come on, zip zip.
Şimdi ödüllerimizi teker teker. Bu arada sonda böyle. Ne kadar topladıysak hepsini sonda atacağız.
Once
Charlie ile yapabilirim. Hadi Charlie.
You can't resist my charm.
Charlie ile görev var. 9 düşman yok et. Tamam, tek de alırım. O görevleri de yapacağız. Bir tanecik görev kaldı. Hepsini bitireceğiz. Bir saat kasacağız. Bir saat. Bir saat bitince video bitti.
You can't resist my charm.
Yani çok fazla emek vereceğiz. Emeğime bir like attınız. Ya ben bu like atmanız için bir saat boyunca bir kostüm.
You better believe it.
You better believe it. O gelir gelmez onu burada yok edeceğim. Hasar vuramadı.
Yo yo.
Kilimi çaldı.
This could get dangerous.
Bali benim. Bali benim. Ha, hesap. Dedeciğim. Bugün seninle çok yüzleştim.
Magnifique!
Oh, hallettik. Böyle devam ettireceğiz gibi bunları. Böyle çok fazla yapacağız. O kesin. Ama görevlerin hepsi bitecek. O görevler bitecek. <gasps> O görevler bitecek. O görevler. O görevler.
Let the carnival of carnage begin.
Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bonnie. Bonnie. Abi anlamıyorum. Neden bana herkes saldırır? Army. Daha doğrusu mezar bir.
Your French toast.
Tamam.
What a carnival of clowns. Ta-da! This puts a new spin on things.
Bak oradan can topla. Gel ben sana göstereceğim. Kaçıncı kill bu? Devam. Son böyle Charlie ile 3-5 maç daha oynarız. Sonra Charlie'yi bırakırız. 16 dakika olmuş bile. 1 saat sürecek bu video. 60 dakika. Bir kıymetini bilin de bir like, abone falan atın.
This chapter
Yoksa ben böyle yani hiçbir yere ulaşamam. Böyle hiç kimse videolarımı izlemezse.
Circus clown, not clown.
Ama bunun da seviyesi çok az. 2 dakikada hemen canım yaralanıyor.
Calme-toi.
Kozayı aldık. Ha, orada. Let's go. Bileğimizin emeğiyle kasıyoruz. Bu da kanadı bir saat kasıyor. Yani bir saat, bir saat, bir saat. Eller çalışsın. Bu video sonuçta bir saat sürecek. Bakın saat şu an 12 ya. Saat 13'te bırakacağız. Erdem bir. Hayır, hemen hemen ölemem. Yenildik. En azından bir kill kestik ya, o düşman yok et görevini de halledebiliriz. İlk yenilgimiz. O bize büyük bir darbe yapacak. Böyle hemen düşüş yaşayabiliriz. Ama bunları hallederiz.
I'll take your king.
Hadi bismillah. Bye bye Brock. Hop. Şu iki de alayım.
It will take more than that.
Dedeciğim senin de bugün çok Ve yine beni aldı.
The yo-yo has its ups and downs.
Ya yeter ya, demedim ben bize büyük darbe var. Oldu. 10 kez tekrar oyna görevimizi yapmışız. Abi önemli olan şu kişiyi kesmeye, kazanma görevleri. Pusacağım artık. Bir yere böyle pusacağım. Böyle görenlerde geliriz. Hepsini yapacağım. Buradaki tek Charlie ben.
From the streets.
Burada bir pink sos var. Bu yine vurdum ama. Pinks bana vurulmuyor hocam. Oh, sarla zorla kestik. Şöyle bir şey mi de?
Circus crown, not clown.
Olmuyor. Belki buna da vurup öyle geri gelip vurabilir miyim diye. Pusmuyoruz. Biz öyle pusarak değil, öyle ortada savaşarak. 4 yüküm var. Bir Mortis var.
Like a papillon. Excuse me.
Lan bu ne?
Yo-yo.
Bu ne? Uy. Doğru, ondan 25 milyon canı var. Abi şimdi de etraf Lumi kaynıyor. Clancy seninle sonra.
Spin, swing, and circus bling.
Şu Lumi bana göz dikti. Hayvan gibi vuruyor zaten.
It will take more than that.
Yeter artık ya.
Messing with the yo-yo has its ups and downs.
Kafayı yiyeceğim. Ben B'ye geçiyorum. Ne çıkacak? Kostüm. Ben gözümü kapattım. Ya gerçekten bu mu çıktı? Ama ben doğru tahmin ettim. Doğru tahmin edenler varsa 02 yazsın. Artık ikili varmış. B nerede BB?
Neredeyse Charlie ile tüm görevleri bitirmişiz. Oy ulan abi bakın. Yakında biter be. Ama ben buzla kasamam. Çok yüksek kupa. Nick ya. Kuruyor bir görev var. Edgar Amber'la hallederim Edgar. Amber, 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 Amber.
You got roasted.
Rosa'yı hallederim. Böyle bayağı fazla sıkıyor ya. 22 dakika oldu. Bu video 1 saat. Yani 60 dakika. Bu kaldı. Kaldı, ne yapıyorum ben?
Does anyone have a fire extinguisher?
Gelin. İyi vurdun. Beni bekleyin la, ben de keseceğim. Ne? Nasıl? Neredeler?
This is fine.
Ekrana bomboca tükürdüm. Siz görmüyorsunuz tabii. Siz sadece oyunu görüyorsunuz. Dur diye düşünüyorum. Elimi görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Durun şimdi. Şuradan şöyle bir soyulsam olsun. Ya Allah bismillah. O bir mahvettim. Vallahi bugün bayram gününüz olsun. Böyle Amber'la 10 maç daha yaparım. 10 değil de böyle bir 5 maç daha. Bu arada bu gruba biz nasıl kazanacağız? Kenji var. Kenji olursa eşittir biz bittik. Oh, muy caliente. Biz onlara saldırıyoruz. Biz onlara göre daha güçlüyüz, akıllıyız, stratejiliyiz.
İddialıyız, akıllıyız, zekiyiz, güçlüyüz. En az karşımızdaki Kenji kadarız. Tabii. Ben yine de kasa yaptım. Muy caliente. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bu arada şakalandınız. Bu video sadece bu kadar sürdü. Ha bu arada yorulduğum için öyle. Yani hiç şaka falan değil, yorulduğum için ellerim bayağı işte. Bunları açıyoruz. Şimdi kaça kadar gider destansı? Biz de yavaştan Chester açıyoruz. Hiçbir şey. Böyle iyi, destansı gizemli veya şey çıkarsa alacağız. Nedir? Gizemli. Şu kostümü alamadık. Ama dur bir şey daha deneyeceğim. Destansı. Kal diyelim şuradan. Ya henüz mücevher alınamıyormuş. Son olarak bir Chester'ı alamıyoruz. 27 dakikalık video çektik.